Şimdi ha.
Buradan şeye geçebiliriz. Hemen teknik direktörleri konuşabiliriz.
Hı hı.
İki tane isim ön planda gene.
Hı hı.
Bu iki isim haftalardır ön planda. Yeni değil. Yani bayağıdır biz bu iki ismi duyuyoruz. Bu iki isim üzerinden yani belli bir şey var belli ki Ali Koç'un aklında. Ali Koç ve yönetim diyelim. Bu adam ya Alman ekolü getirmek istiyor takıma. Alman ekolünden devam etmemizi istiyor ki fena bir fikir değil. Ya da direkt Güney Amerika ekolü getirmek istiyor. Yani Arjantin, Brezilya, ya böyle bu takımların kafa yapısını ya da Alman disiplinini getirmek istiyor. İkisi de çok doğru hareket olur. Yani üçüncü bir tane daha yapmak istersen Fransa diyebiliriz ama yok abi ben Fransa istemiyorum.
Hiç gerek yok. Hiç öyle bir riske gerek yok.
Bir numara hani hiç gerek yok. Ama hani olacaksa Avrupa'da Almanya ya da Fransa oluyor bize ya da direkt Güney Amerika oluyor. Şimdi
İngiltere bir olsa bir gelse biri de bir görsek bir Premier Lig futbolu bize nasıl yakışıyor.
hiç onu göremedik. <chuckles> Onu hiç göremedik hakikaten.
Aynen bir gelse de görsek yani.
İngiltere futboluna en yakın şey Vedat Muriqi. O da yani hakikaten şey dedirtiyor. Acaba İngiliz bir teknik adam gelse? Çünkü sert bir ligimiz var.
Abi Sörloth mesela Crystal Palace'tan kiralık Sörloth yani örneğin.
Yani kemik seslerini duyduğun. Doğru. İşte şu anda da iki isimden bir tanesi Arjantinli Bielsa, diğeri de Niko Kovac, Alman.
Evet.
Bunun üstünden konuşalım şimdi.
Şimdi öncelikle hızlıca bir Niko Kovac'ı geçelim çünkü şu an en büyük aday teknik direktörler arasında Bielsa gibi gözüküyor. Hani Erol Bulut çok öne çıkıyordu birkaç hafta önceye kadar ama Erol Bulut şu an hiç kimse olmazsa son tercih kıvamına gelmiş durumda. Bilmiyorum doğru mudur yanlış mıdır?
İyi abi, son tercihimiz bile iyi yani. Hele hele şükür Fenerbahçe son tercihini bile iyi bir tercih yapmaya başladı yani.
Evet. Şimdi Bielsa, biz Bielsa'yı pardon Kovac'tan bahsedecektik önce. Kovac şimdi şöyle bir şey var. Hani Daum'un 8 maçlık gelip para talep etmeyip önümüzdeki sezon bir idari görevde yer alıp eğer bir şeyler kazanırsa bu sezon için sadece prim alma durumu var ya. Şimdi Niko Kovac eskiden Christoph Daum'un öğrencisiydi. Christoph Daum'un futbolcusuydu.
Evet.
Öyle bir durum var. Ve şimdi Eintracht Frankfurt'ta çalıştırdı sanırım.
Doğru.
Sonra da Bayern Münih'i çalıştırdı. Ona bir bakayım, yanlış bir şey söylemeyeyim. Niko Kovac'ın.
Ya en son Bayern Münih çalıştırdı. İlk sezonu fena bir değildi ama ikinci sezonu başarısız olduğu için yollar ayrıldı.
Yani başarısız demek bence biraz iddialı.
Bayern Münih ölçüsünde tabii.
Çünkü Bayern Münih yani Niko Kovac'la ligi de kazandı, kupayı da kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde de kim eledi? O sezonun şampiyonu Liverpool eledi. Bayern Münih'i yani.
Hı hı.
O yüzden başarısız demek biraz sert olur diye düşünüyorum ben.
Evet. Ya onlara göre başarısızdı. Yani başarısız değildi. Bayern Münih'e göre başarısızdı. Bayern Münih taraftarına göre başarısızdı ama.
Bu arada gerçekten de Eintracht Frankfurt'u çalıştırmış.
O adamların da
Doğru hatırlıyorum.
Yani Bayern Münih taraftarının algısı çok başkadır.
Şimdi şöyle, söyle sen.
Yani <chuckles> biz daha o başarılara yaklaşamadığımız için o taraftar 3'te 3 yapmak istiyor. Yani o taraftar ona alıştı. Ona da alıştırıldı biraz da.
Evet.
Hani şimdi sen de düşünsene, Fenerbahçe 10 sene üst üste hem lige hem kupaya hem Şampiyonlar Ligi'ne demir atıyor yani. Hep birinci oluyor ya şampiyon oluyor, kupa kaldırıyor. Yani sen de bir sene Şampiyonlar Ligi'nde elensen sesin yükselir yani ama biz daha bunu hayal bile edemeyiz. Yani rüyamızda bile göremeyiz biz bu başarıları.
Evet. Ama Niko Kovac'ın Bayern Münih'te ayağını kaydıranlar birazcık derin <laughs> Bayern Münih futbolcuları, o abiler, arka arka beşli.
Görebileceğimizi Aykutiler.
Yani özellikle de Müller. Şimdi öyle, bu bir gerçek. Çünkü Niko Kovac'ın Bayern Münih'te yaptığı şey çok özeldi. İşte Ribery'i, Robben'i kesen, Müller'i yedek bırakan ve gençleri oynatan bir o profil çizdi Niko Kovac. Ve Niko Kovac'ın olayı Bayern Münih'in taraftarının sevmiyor olmasının sebebi. Şimdi gitmesinin sebebi bu arka beşli. Bayern Münih'in arka beşlisi. Bizim şey gibi Volkan Emre, Gökhan Gönül, Selçuk Şahin kafasındaki Bayern Münih'e demir atmış futbolcular. Ama taraftarların sevmemesinin sebebini ben sana söyleyeyim. Taraftarlar sevmiyorlar. Çünkü Aykut Kocaman futbol oynatan bir hoca. Yani kompakt futbol. Biz zaten iyi takımız. Gol atarız. Önce gol yemeyelim futbolu. Bu Niko Kovac'ın aslında sevilmemesine sebep olan şey. Yani ben şu noktada ama işte Aykut Kocaman futbolu, Ersun Yanal futbolu, hücum futbolu, kompakt futbol, defans, kontratak umurumda değil ya. Ne oynayan ne istiyorsak yani 90 dakika her maç savunma yapalım ve bir gol atalım her maç 90 artıda ve şampiyon olalım. Kabulüm ya. Gerçekten sadece şampiyonluk istiyorum şu an. O yüzden o kısmı benim çok umurumda değil. Niko Kovac'ın güzel yanı gençleri oynatıyor olması ki yıldızları silip gençleri oynatmayı tercih edebilecek bir mentaliteye sahip bir hoca.
Hı.
Niko Kovac hakkında söylenebilecekler bu kadar ama. Eintracht Frankfurt kariyeri var. Bir Hırvatistan milli takım kariyeri var. Ve Bayern Münih var. Şimdi şöyle de bir şey var. Bayern Münih çalıştırmış olması hani belli bir kalibrede olduğunu ispatlıyor zaten. Şimdi Bayern Münih'in hocası yapmazlar seni yani öyle yoldan geçen birini Bayern Münih hocası yapmazlar. Dolayısıyla kendini zaten ispatlıyor. O yüzden söylenecek çok bir şey yok. Dolayısıyla Niko Kovac umarım eğer gelirse başarılı olur. Ama yani ben Niko Kovac mı Bielsa mı diye sorarsan Bielsa derim. Önce sen Bielsa ile ilgili görüşlerini anlat, sonra ben sebeplerini anlatayım.
Niko Kovac'la ilgili şunu söyleyeceğim. Daha onunla ilgili bir şey söylemedim çünkü.
Hı hı.
Şimdi ben gençliğe önem verilmesini istiyorum. Ama daha çok şampiyonluğu istiyorum. Türk futbolunda, Türk liginde gençlere önem verirsen şampiyon olabileceğini zannetmiyorum. Ve işte yıldızları kesme olayının çok kötü sonuçlar doğurduğunu kendimiz gördük. Türk futbolunda yemiyor bu. Avrupa'da belki yaparsın ama bizde zaten bir tane yıldız futbolcu olacak. Seneye bir tane yıldızın olursa, yani iki olursa dua et. Bir tane Gustavo olacak senin seneye muhtemelen. Gözüken şey o. Şimdi bu Gustavo'yu kesmek gibi bir saçmalık tabii ki düşünülemez ama oldu da diyelim böyle bir şey yaşandı. Ayağa kalkacağımızı ben biliyorum.
Tabii canım.
Kovac'ı ben niye istemiyorum Kovac'ı? Çünkü yani dikine futbol oynatmamasını bir yana bırakıyorum. Zaten bu yüzden istemiyorum. Yani defansif olalım, bir gol atalım, şampiyon olalım istemiyorum ben. Ben o %60 ofans yaptığım bir takım, %65-70 ofans yapan bir takımı izlemek, 3 gol yiyorsan 5 gol atıp şampiyon olmak istiyorum. Ama 5 gol atabilmek istiyorum. Yani 3 gol yiyip orada dursun istemiyorum bu iş.
Tabii ki canım.
Ben Kovac'ı niye istemediğimi söyleyeyim. Ben artık Fenerbahçe'nin başında nasıl bir hoca istiyorum biliyor musun? Slaven Bilic gibi, işte Jürgen Klopp gibi. Bak Slaven Bilic başarısız bir adamdı. Ama ne bileyim gitar çalıyordu. Taraftarın böyle gözdesi olmuştu. Yani tribünleri ha yani evet ya başarısızdan kastım şampiyon edememiş olması ama çok kötü değişiklikler yapan bir hocaydı.
Ben başarısız olduğunu düşünmüyorum bu arada Slaven Bilic'in.
Çok 65-70. Dakikada sokmaması gereken adamları oyuna sokup kendi onun olan maçı veriyordu yani. O çok kötü bir huydu. Ondan kurtulsa şampiyon bile edebilirdi bence Beşiktaş'ı.
Tabii canım.
Neyse. Ben şey istiyorum. Böyle sevimli, sevimli de dediğim yani taraftarına sevimli, diğer takım taraftarına nefret besletebilecek, böyle sivri dilli, çıkıp maçtan sonra öyle bir konuşma yapacak ki o gün bütün kanallarda o konuşma konuşulsun. Yani onun maç sonu açıklamasını tartışıyor olsunlar. Diğer takım taraftarlarının nefret edeceği, senin takım taraftarının kuduracağı, adama bayılacağı, böyle maç başlamadan bir hareketiyle bütün tribünleri ayağa kaldıracak, alevlendirecek bir hoca. Yani böyle biraz daha
Ben sana Türk futbol tarihinin en iyi açıklamasını, maç sonu açıklamasını yapayım mı? Bak bak.
<chuckles>
Yalan doğrudan kan kankası, güneş alır ama etrafında ışık saçı. Üzülme. Doğruların kaderidir beyazlık, kargalar sürüyle kartallar yalnız uçar. Teşekkürler. <laughs> Şenol Güneş acı. <laughs>
İşte bak Şenol Güneş'i de taraftarı o yüzden seviyordu. Çıkıyordu, anlaşılması çok güç bir şey söylüyordu ve hani tamam bir de adam şampiyon ediyor zaten. İyi top oynatıyor falan. Seversin bu adamı. Ben gerçekten halkın içinden çıkmış böyle kıpır kıpır bir adam istiyorum. Ama gerçekten de böyle bu takım için kavga etmekten, polemik yaratmaktan çekinmeyecek.
Vitor Pereira istiyorsun yani.
Bence ya hayır ya, o da değil. O çok iticiydi bak. O kendi takım taraftarını da itiyordu. Diğer takım taraftarlarını da itiyordu.
<laughs>
Ben bizim takım taraftarını kucaklayacak.
İyi futbol oynatsa bence çok sempatikti. Ben yani iyi futbol oynatıyorsa inanılmaz sempatik olurdu yani.
İşte iyi futbol oynatmadığı için de belki
Çünkü böyle o da kafa atıyordu falan ya. Hatırlıyor musun? <laughs>
Ya ben Vitor Pereira'yı Ivan Bebek zamanında yani yapması gerekeni yapmadığı için yani çıkacaktı, kafayı gömecekti, o zaman severdim.
Yapması gereken buydu hacı. Ivan Bebe'ye yapılması gereken buydu.
Yani evet.
Bir anda sopa çıkarmış olmama ne diyorsun peki?
İşte ben Bielsa'nın
Hiç mi? <laughs>
<chuckles> Hazırda
Bu anı bekliyordum. <laughs>
Evet. Ya ben Bielsa'nın tam olarak bu adam olduğunu düşünüyorum. Yani bu anlattığım adamın yani Jürgen Klopp'umuz olabileceğini düşünüyorum. Futbol tarzı da daha çok hoşuma gidiyor. İnsan olarak da yani Daum gelmiyorsa, keşke Daum gelse. Zico gelmiyorsa 3. tercihim benim yabancılarda Bielsa olur. Oynattığı futbol ve tavrı, kişiliği benim istediğim gibi bir adam olduğu için.
Şimdi Bielsa'yı biz nereden biliyoruz? Bielsa'yı Dinamo Zagreb'den biliyoruz. Bizi 4-1 yendi. Doğru mu bakıyorum şu? Yok ya, bir dakika.
İyi. Yenmişti bizi de 4-1 olmayabilir.
Bielsa mı? Doğru mu bakıyorum?